Merhaba sevgili futbol sever arkadaşlar. Hepiniz Kale Arkası Notları programına hoş geldiniz. Programa başlamadan önce öncelikle böyle bir programı düşünüp ve bana böyle bir imkanı sunan Herkes Ayakta Futbol ekibine çok teşekkür ederim. Evet, Kale Arkası Notları programı nedir? Her hafta izlemiş olduğumuz toplamda otuz yedi adet maçın, bu otuz yedi adet maç neymiş? Gelin bir bakalım. Bunların altısı Süper Lig, üçü birinci Lig, on dördü ikinci Lig, dördü Paraguay Ligi, beşi Kamerun, üçü Çin Ligi, ikisi Suudi Arabistan Ligi olmak üzere toplamda otuz yedi maç izliyoruz dersek inanmayın. Tabii ki böyle bir imkan yok. En fazla izleyebileceğimiz maç sayısı iki. Evet, bu izlemiş olacağımız maçlardan beğendiğimiz, takip ettiğimiz, gördüğümüz, potansiyelini hissettiğimiz oyuncuların analizlerini yapıp kısaca bir hayat hikayelerine değineceğiz. Tabii ki ilk haftaki programımız devre arasına denk geldiği için ilk hafta maçları izleyemedik. Ama sizlerin de ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz bir kardeşimizin hikayesiyle başlayacağız bu hafta. Evet, gelsin ilk futbolcumuz. İlk futbolcumuz İnegöl Kafkasspor'un kaptanlarından Furkan Taşdemir. üç Eylül bin dokuz yüz doksan beş İstanbul doğumlu olan Furkan Taşdemir aslen Iğdırlıdır. Iğdırlı bir aileden gelmektedir. Furkan Taşdemir'in futbol hikayesi iki binli yıllarda başlıyor denebilir. iki binli yıllarda Fenerbahçe altyapısına, yani Fenerbahçe kapılarından içeri giren Furkan tam on iki sene boyunca Fenerbahçe altyapılarında top koşturmuştur. Bu on iki senenin altı senesini de takım kaptanlığı yapmıştır. Ta ki o kötü gün gelene kadar. Ekim iki bin on iki Fenerbahçe A takımıyla altyapı takımı hazırlık maçı, antrenman maçı dediğimiz bir haftada aralarında oynadıkları hazırlık maçında Orhan Şam'la Furkan Taşdemir bir pozisyonda çarpışarak diye tabir etmek zorunda kalıyoruz. Bu pozisyonda Furkan Taşdemir'in kaval kemiği kırılıyor. İşte işler bundan sonra Furkan için çok daha zorlaşmaya başlıyor. Hikayemizin başrollerinden olan Orhan Şam hastaneye gelip sadece hırsıma yenik düştüm, kusura bakma diyor. Sadece bir kusura bakmayla bu iş kalıyor. Peki ya maalesef on iki senesini vermiş olduğu ve bu on iki senenin altı senesini kaptanlık yapmış olduğu Fenerbahçe Furkan için ne yapıyor diyecek olursak maalesef oradan da pek bir sonuç çıkmıyor. İşte bundan sonra Furkan'ın hayatı tamamıyla değişiyor diyebiliriz. Furkan futbolu bırakma noktasına kadar geliyor. Ama Öyle bir sülaleden geliyor ki bu Taşdemir sülalesinde elinizi kime dokunsanız kesinlikle futbolun bir yerinden yakalıyorsunuz. Mesela en büyük örneklerinden baba İsa Taşdemir. Abi adam daha geçen senenin sonuna kadar veteran takımında oynuyordu ya. Bu sene bir baktım aynı veteran takımın teknik sorumlusu olmuş. Bu adamın kardeşi futbolcu. Kardeşinin de çok acıklı hikayeleri var. Kuzeni desem futbolcu. Amcası deseniz Türkiye'ye mal olmuş bir hem futbolculuğunda hem de teknik direktörlük döneminde hepimizin de bilmiş olduğu İsmet Taşdemir. Evet, böyle bir aileden geldiği için Furkan aslında futboldan da kopamıyor. Burada da Furkan'ın en büyük şansı babası. Evet, baba Taşdemir ne yapıyor? Furkan Taşdemir tabii ki kaval kemiği kırığı büyük bir sakatlık. Böyle bir sakatlıktan futbola geri dönmek her baba yiğidin harcı değildir.
Abi kaç ay uzak kaldığı belli mi? Yani
Yani hemen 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 bir seneye yaklaşıyor. Yani bu süreçte de Baba Taşdemir'in öyle destekleri oluyor ki Furkan'a. Düşünün, Baba Taşdemir o zamanlar servis şoförlüğü yapıyor. Baba Taşdemir sabah servisini atıyor, geliyor, Furkan'ı alıyor, idmanına götürüyor, getiriyor. Akşam servisini atıyor, geliyor, Furkan'ı yine idmana alıyor, getiriyor. Hangi birimizin arkasında böyle bir destek oldu?
evet.
Çoğumuzun böyle bir hikayesi vardır. Çoğumuzun değil. Hatta kiminle oturursanız futbol sohbeti muhabbeti ettiğinizde kahvede oturdunuz muhabbet geçiyor. Ah be diyor babam, ailem benim arkamda olsaydı bana şu takımdan teklif gelmişti. Şuraya transfer oluyordum, buraya transfer oluyordum. Herkesin böyle bir transfer hikayesi var. Abi ben anlamadım. Herkese böyle teklifler geliyor. Tek kovulan ben miyim ya?
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Hal böyle olunca tabii ki Furkan da e, babasının bu emeklerini karşılıksız bırakmıyor. Furkan da hayata tutunuyor. Yani Furkan, evet şimdi mesela diğer ikinci bir deyimimiz var. Ee, genç futbolcu kardeşlerimiz genellikle böyle düşünüyor. İşte abi futbolda adamın olmazsa, elinden tutan olmazsa, amcan dayın olmazsa bir yere gelemezsin diye.
Amcası şu an halihazırda Bodrum Spor Teknik.
Tabii ki canım. Yani Ankara Gücü'nü şampiyon yapmış, Ankara Gücü'nde yıllarca futbolculuk yapmış, kariyeri Türkiye çapında çokça bilinen bir hocamız. Yani şimdi düşündüğünüz zaman bu bağlamda Furkan'ın şu anda en kötü ihtimal birinci ligde oynaması lazım, değil mi? Ama işte Furkan bu tezi de çürütüyor. Kardeşim bazen olmayınca olmuyor. Ha biz burada İsmet Hoca Furkan'ın arkasında durmadı mı diyoruz? Tabii ki hayır. Tabii ki öz yeğeni ona elinden geldiğince hem tecrübeleriyle Hem de yani her türlü yardımda bulunmuştur. Ama diyorum ya işte,
Belki rekabette böyle bir dezavantaj oluşturmuştur.
kesinlikle öyle. Furkan'la mesela ben Furkan'la sohbet ettiğimde Furkan da bana onu söylüyor. Abi bu benim için diyor çok büyük bir idoldü diyor amcam. Ama diyor bazen diyor onun sıkıntılarını da çok yaşadım diyor. Yani sen İsmet Taşdemir'in yeğenisin. Hani sanki torpilliymişsin gibi muamele görüyorsun. Bu arkadaşımız iki bin on üç yılında Fenerbahçe'den ayrılıyor. Nereye gidiyor? Kızılcabölük. İkinci yarıda Kızılcabölük'e imza atıyor. Ligi orta sıralarda falan bitiriyorlar. Daha sonra Aksaray'a gidiyor. Aksaray'da küme düşüyorlar. Sonra Çin'e Mardan'a gidiyor. Orada paraya dahil hiçbir şey yok. Parasız pulsuz mücadele veriyorlar. Orada da takımı ligde tutamayıp küme düşüyorlar.
Aslında bu futbola tutunmaya çalışan birçok altyapıda oynayan gencin sorunu bu değil mi? Parasız bir şeyler yapabilmek.
Tabii ki yani alt liglerde mücadele eden oyuncular öyle mesela dışarıdan baktığınız gibi vay şöyle para kazanıyorlar, vay böyle para kazanıyorlar. Öyle bir dünya yok. Alt liglerde hele mücadele ediyorsan bu iş o kadar kolay olmuyor. Para kazanmaları belki yirmi beş yirmi altı yaşları bile buluyor. Çünkü şöyle durumlar oluyor. Adam takımdan ayrılması gerekiyor. Takım adamı salmıyor. Adam da gitmek istiyor. E ne oluyor? Alacaklarına karşılık ver imzayı, verelim lisansını. Ne oldu? İmzaladığın para güm gitti. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kazandıkları para sonuna kadar helaldir bu çocukların. Çünkü ben bu çocukların nerelerde, ne şartlarda, neler yaşadıklarını çok iyi biliyorum. Furkan mesela. Furkan'la öyle bir sohbet ettiğimde adam bana şunu söylüyor. Adam düşündüğünüz zaman profesyonel futbolcu ya kardeşim. Bu adam bana diyor ki abi diyor cebimde para yoktu diyor. Eve gitmeye param yok diyor ya. Tesislerde yattım kalktım diyor. Açım diyor, tesislerdeydim diyor. Eve gidecek parası yok abi. Baktığın zaman bu adam profesyonel futbolcu. Oradan bir Dersim Spor macerası oluyor. Dersim Spor'da on beş, on dört on beş maç falan oynuyor. Hatta burada anıları falan da var. Eskişehir Spor'u eliyorlar kupada. Daha sonrasında dönüyorlar Galatasaray'la karşılaşıyorlar. Galatasaray'dan bir fark yiyorlar beş bir gibi. Sonrasında Furkan bakıyor diyor ki ya kardeşim galiba benim yaz, yaş geçmeye başlıyor. Biraz da bu işin maddi kısmını düşünmem lazım diyor. Bal Ligi'ne dönüyor. Kime dönüyor? Nevşehirspor. Evet, Nevşehirspor. Düşündüğüm zaman içimi acıtan bir takım. Şu anki bu durumu kesinlikle hak etmeyen bir kulüp. Üzüldüğüm bir kulüp. Ona daha sonra değiniriz. Sonra Furkan Çorlu'ya gidiyor.
Çorlu'da da imkansızlıkların dibi yaşanıyor. Düşünün, takımın otobüs şoförü yok ya. Furkan Taşdemir'i alıyor, takımı maça götürüyor. İdmana götürür getirirken otobüs şoförlüğünü bile Furkan Taşdemir yapıyor. Böyle bir ortamda çalışıyorlar. Bal Ligi'ne çıktıktan sonra diyor Furkan, bana bir telefon geldi diyor. Hop, kim? İnegöl Kafkasspor. İşte Furkan'ın hikayesi burada dönmeye başlıyor yavaş yavaş. üç senedir şu an İnegöl Kafkasspor'da oynuyor Furkan. Ve bu üç senede takımı şampiyon yaptılar. Hatta şu anda profesyonellik dediğimiz üçüncü ligde mücadele ediyorlar. Susadım ya. Bir su içmemiz lazım. Bakalım şu an bardak boş. Ama ilerleyen dönemde bu bardak dolu olabilir. Şimdi Kafkasspor'a geliyor da burada da ee, hem takımın hem taraftarın da sevgilisi oluyor. Furkan'ın da öyle bir özelliği var. Gittiği her takımda kendini sevdirir. Furkan'ın yapısı nasıl? Ben biraz Felipe Melo'ya da benzetirim. Hırçın, hareketli, taraftarı sever. Taraftara oynamayı da bilen bir oyuncu. Furkan.
Şovmen tarafı da var.
Ya tabii futbolda bu olmazsa olmaz kardeşim. Yani bazı pozisyonda topa öyle bir kayarak hamle yaparsın ki taraftarı galeyana getirirsin. Taraftar bir anda ayağa kalkar. Vay be der. İşte bunlar da futbolun şov kısmı aslında. Bunu kaleciler de yapar. Kaleciler de mesela rahat alacağı pozisyonda zıplar, uçar, atlar falan. Orada taraftara bir reaksiyon verir. Aslında bunların da olması lazım. Taraftara da heyecan vermek lazım. Furkan da bu işleri çevirebilen, anlayabilen bir oyuncu. Burada da Furkan tabii üçüncü lige çıkınca da devam ediyorlar Furkan'la. Evet, hoş, güzel devam ediyorlar ama şöyle bir şeye takılıyor. Ligin oyuncusu. Abi nedir bu ligin oyuncusu ya? Böyle bir kategori mi var ya? Veya da ligin oyuncusu olup olmama şu bu. Bunu neye göre belirliyorsunuz arkadaşlar ya? Kim belirliyor? Karar merci kim? Furkan da mesela başladığında, Kafkasspor Ligi ilk başladığında adam kadroda yoktu. Niye? Ligin oyuncusu değil. Tamam, şampiyon yaptın, Bal Ligi'nde oynadın, ettin, goller attın, şu bu falan filan. Ama üçüncü lige geliyorsun. Ligin oyuncusu değil. Ha bak, ben burada hocalarımı yargılamak da istemiyorum. Maalesef ki onlar da yarışmacı düzeyin içerisinde bu riski alamıyorlar. Abi en azından ligi bilen oyuncularla oynayayım. Oranın havasını kokusunu almış oyuncularla oynayayım diyorlar. Niye? Adamda da gelecek kaygısı var kardeşim. Ya ne yapsın yani? Ben üç hafta boyunca yenilirsem, yok ben Furkan'ı çıkarttım oynattım diye de kimse benim arkamdan konuşmaz diyor. üç maç ben üst üste, dört maç üst üste kaybedersem güm giderim diyor. Ben her zaman şunu savundum. Para kesinlikle olmalı.
Ama düzenli bir şekilde olmalı. Futbolcunun, hocanın parasını az verebilirsin. Diğer lig takımlarına göre daha az ücretler ödeyebilirsin ama o futbolcu o para gününde gittiği zaman o adam onun motivasyonunu yaşıyor kardeşim. Sadece para da değil. Takımdaşlık ruhu. Abi öyle bir takım olursun ki isim olmazsın ama taş gibi bir takım olursun. Herkes herkesin açığını kapatır. İşte bu takımdaşlık olgusunu yakaladığın anda başarı gelmeye başlar. Evet, ben buradan Furkan kardeşimi çok tebrik ediyorum. Hayata tutunuşu, kariyerine tutunuşundan ziyade baktığımız zaman bu kardeşimiz gerçekten örnek bir kişiliktir diyorum. Programımız bu hafta burada sona eriyor belki ama bir sonraki haftalarda programımız bu şekilde mi devam edecek derseniz aslında bu şekilde devam etmeyecek. Dediğim gibi programın başında da anlattığım gibi ligin devre arasına denk geldiğimiz için şu anda bir maç izleyemediğimiz için böyle bir hikayeyle devam edelim dedik. Bundan sonraki haftalarda nasıl olacak? İzlediğimiz maçlarda almış olduğumuz notlarla dikkatimizi çeken oyuncuların genellikle istatistikleri, oyun yapıları, onların biraz analizi gibi, scouting gibi de düşünebiliriz. Bu tarzda yürüyecek. Hatta tabii ki küçük bir hayat hikayelerini de anlatalım kardeşim ya. Şimdi kariyerli oyuncuların, bilinmiş oyuncuların kariyerlerini anlatmak, hikayelerini anlatmak çok kolay. E bu alt taraftaki çocuklar ne oluyor ya? Bu adamların hikayeleri yok mu? Biraz da onları dile getirelim dedik. Ufak da olsa bu şekilde bahsedeceğiz. Bu hafta gerçi hikaye çok oldu, kariyer biraz az oldu. İstatistiksel bilgiler biraz az oldu ama yapacak bir şey yok. İlk haftadan bunu böyle yapalım. Bundan sonraki haftalarda oyuncu analizi ağırlıklı olup hikaye biraz az kısmında kalacak ama hikayelerinden de bahsedeceğiz. Evet. Haftaya görüşmek üzere. Bir gün şu cümleyi kuracağım hiç aklımın ucundan geçmezdi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Haftaya görüşürüz.